Selamünaleyküm dostlar, ben Sabri. Bir yıl kadar önce Samsung Galaxy A otuz dört iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonunun kutu açılım videosunu sizlerle paylaşmış ve o video içerisinde Samsung bu cihazı yanlışlıkla üretmiş demiştim. Çünkü içerisine öyle muazzam donanım koymuş, fiyatını öyle seviyelere çekmişti ki bu cihaz bu seviyede kesinlikle başka bir telefon alma diyordu. Hatta kendi içerisinde bile çelişiyordu. Kendisi o dönem içerisinde Galaxy A elli dörtten bile daha iyiydi diyebilirim. Hatta bakın bugün bile kullanıyorum. Muazzam bir telefon Galaxy A otuz dört. Ama bu videomuzun konusu A otuz dört değil, S yirmi dört F E olacak. Yine Samsung bu sene yapmış yapacağını ve S yirmi dört F E modeliyle piyasayı kasıp kavuracak bir ürün bizlere sunmuş. Kolay kolay bunları söylemem ama telefonu hem gittim yerinde gördüm hem de teknik özelliklerini, detaylarını biraz inceledim. Ayrıca kullanıcıların da yorumlarına baktım ve sizlere S yirmi dört F E'yi değerlendireceğim bu videoda. Tabii ki rakipsiz bir telefon değil, kafalarımız karışabilir, başka modeller var. Özellikle değineceğim bir konu var ki hiç kafanıza takmanıza bile gerek yok. O zaman S yirmi dört F E'den birazcık sizlere bahsetmeye başlayayım. Öncelikle işlemci. İşlemci iki bin dört yüz E diye bir işlemci koymuş ama, e, ürünün hem Geekbench altı skorlarına hem Antutu skorlarına bakacak olduğumuzda Snapdragon sekiz Gen iki ile mi yarıştırırsınız, sekiz Gen üçe yakın mı dersiniz, yoksa normal iki bin dört yüzden ne farkı var mı dersiniz bilemem. Ama sonuçlar muazzam derecede iyi. Hem telefonu yıllar boyunca performanslı bir şekilde kullandıracak bir işlemci hem de, e, enerji verimliliği bakımından da gayet iyi yerlerde durduğunu bizlere gösteriyor. Aklınıza takılacak kısım donanım kısmında belki RAM olabilir. sekiz gigabaytlık bir RAM geliyor karşımıza. Ama bu da çok fazla kafaya takmaya gerek yok. Zira bu telefon profesyonel kullanım için değil, genel kullanıcıya maksimum deneyimi sağlamak için üretilmiş bir telefon. Yani genel kullanıcı bu telefonu aldığında amiral gemisi telefonlardan neredeyse hiçbir eksiği olmadan bu telefonu kullanabileceği gibi uzun yıllar boyunca da aslında sekiz gigabayt RAM birçoğumuza yetecektir. Dolayısıyla yani çok da fazla kafaya takmaya gerek yok. Ha ben her oyunu maksimum ayarlarda oynayacak birisiyim, hiç kasma donma yapmasın istiyorum diyorsanız zaten onun için oyun telefonları üretilmiş. Oralara doğru evrilebilirsiniz ama genel kullanıcıya maksimum performans verecek cihaz Galaxy S yirmi dört F E'nin içerisinde gizli hem işlemci hem RAM hem de hafıza birimi bakımından gerçekten başarılı. Hafızaya gelecek olduğumuzda yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık seçenekler var. Şimdi yüz yirmi sekiz bu fiyatlara ne gerek var? Bazı firmalar beş yüz on ikilik veriyor diyebilirsiniz. Kesinlikle haklısınız. Ancak şunu da unutmamak lazım. Samsung'un en büyük rakibi Apple. Yani bu iki firma birbiriyle aslına bakarsanız kapışıyor. Ve Apple'ın ürünlerine baktığımızda bugün yeni çıkan ürünlerinin altmış beş bin T L'den başlayıp Pro modellerinin ise seksen bin liralardan başladığını görüyoruz ve bunlar da yüz yirmi sekiz olarak başlıyor.
Aslında benim kıyasladığım olay burada şu. yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza demek ki birçok insana yetiyor ki insanlar yüz yirmi sekiz gigabaytlık olanı da tercih edebiliyor. Ben şahsen yüz yirmi sekizliği almam. Hatta aradaki o ufak farkı verip iki yüz elli altılığı almasını tavsiye ederim herkese. Ancak yüz yirmi sekizlik varmış bilmem neymiş diye de küçümsemeye gerek yok. Çünkü cihazın genel paketi o kadar dolu ki yani aradan böyle cımbızla seçip neresi kötü diye bulayım derseniz evet yüz yirmi sekizlik olması düşük ama kendisinin amiral gemisi versiyonlarında bile yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki diye giden bir, e, hafıza seçenekleri bulunurken F E modeline siz de takdir edersiniz ki başlangıç segmentini işte iki yüz elli altı ya da beş yüz on iki yapamaz. Yani firma kendisiyle en azından bu yıl içerisinde çelişkiye düşemez. Belki ilerleyen yıllarda farklı modeller gelebilir ama bugünkü konumuz S yirmi dört F E ve yüz yirmi sekiz de yeter, iki yüz elli altı da yeter. Burada sizler için önemli olan şey mevcut şu anda kullandığınız telefonda ne kadarlık hafızayı kaplıyorsunuz. Ona bir bakın. Mesela telefonunuzda altmış yetmiş gigabayt kaplıyorsanız yüz yirmi sekizlik size fazlasıyla yetecektir. Yeni fotoğraflar, yeni videolar, yeni uygulamalar derken hafızayı doldurabilirsiniz. Ama dediğim gibi arada çok büyük farklılık yok. Almışken iki yüz elli altılığı almanızı tavsiye ederim. iki yüz elli altılık ve yüz yirmi sekizlik arasında tabii ki U F S dört, U F S üç nokta bir farklılıkları var. Hiç kafanıza takmanıza gerek yok. Ya işte sadece, e, depolama biriminin hız farkından dolayı performans kaybı yaşar mısınız? Hayır, yaşamazsınız. Bu kafanıza takacağınız bir şey değil. Bu performans kaybı ultra üst düzey telefonu kullanıp telefonun son işte, e, zerresine kadar kullanan profesyonel kullanıcıları etkileyecek bir şey. Genel kullanıcı bundan etkilenmeyecektir. Dediğim gibi genel kullanıcının, e, alacağı fiyatlar da zaten maksimum otuz otuz beş bin T L civarında. Bu segmente mükemmel bir telefon olmuş S yirmi dört F E. Cihazda ne kötü olabilir diye araştırırken ekrana bir baktım, dört nokta yedi inç Full H D bir ekran var. Tabii ki uzun olduğu için kimisi bunu Full H D Plus diyor ama Plus takısı öyle olmaz. Enine bin seksen ise bu ekran Full H D'dir. Bunu aklımıza yazalım. Parlaklık değeri bin dokuz yüz nete ulaşabilirken ekran koruması Corning Gorilla Glass Victus Plus, yani çok iyi. Bu segmentte neredeyse hiç görmediğimiz bir koruma. Ayrıca telefonun arka tarafı da Victus Plus ile korunuyor. Çerçevede alüminyum. Yani telefonun ekranından yana da bir, e, problemimiz yok. bin dokuz yüz nit parlaklık mı dersiniz, H D R mı dersiniz, her şey var. Evet, Samsung genelde P W M ka-, e, karartmalar konusunda iyi bir firma değil. Ekranda bu tarz karartmaları genelde uygulamıyor. İlerleyen, e, senelerde belki yapar ama şu anda bu bir eksiklik.
Tabii ki bu P W M karartmayı da çok fazla kafaya takacak bir şey yok bence. Ben kendim telefonumu yüzde ellinin üzerindeki parlaklıklarda kullanıyorum. P W M karartma dediğimiz şey düşük parlaklıklarda gözlerimiz zarar görmesin diye öne çıkan bir özellik. Sizler telefonunuzu hangi parlaklık seviyesinde kullanıyorsunuz? Buna bir bakmanızı tavsiye ederim. Kafanıza takılan bir soru varsa yine yorumlar bölümünden bizlere iletin ki ben de elimden geldiğince faydalı olmaya çalışayım sizlere. Acaba pil konusu nasıl diye düşündüm ve insanların kafasını karıştıran konunun da burada olduğunu gördüm. Hızlı şarj. Şimdi Samsung burada yirmi beş watt hızlı şarjı bizlere sunuyor. Çünkü Samsung'un bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda, hatta bayağı bir geçmiş yıllarda Samsung Note yedi diye bir cihazda hızlı şarjdan dolayı ağzı yandı. Dolayısıyla artık inanılmaz temkinli ilerliyor. Tepe modellerine bile maksimum kırk beş watt şarj vermiş. Burada yirmi beş watt veriyor. Ama benim asıl düşündüğüm şey, telefonu doldurduktan sonra bana bir gün iki gün yetecek mi bu pil? Telefonun içerisinde dört bin yedi yüz miliamper pil var. İçerisinde kullanılan işlemcinin de enerji verimliliğinin yüksek olduğunu düşündüğümüzde dört bin yedi yüz miliamper pil bize yetecektir. Ve sadece hızlı şarj konusunda rakiplerinin gerisinde kalıyor diye de bence bunu olumsuz bir şekilde eleştirmeye gerek yok. Evet, ben de isterdim altmış yedi watt olsun, seksen olsun, yüz yirmi olsun, beş yüz watt, beş yüz watt hızlı şarj olsun ama hızlı şarj olmuyor diye de diğer özellikleri yabana atacak değilim. Dediğim gibi benim için asıl önemli olan telefonu sabah prizden çıkardığımda gün boyunca beni idare edecek mi? Zira ben hayatım boyunca telefonum hızlı şarj olsa da yavaş şarj olsa da akşam yatmadan önce baktığımda telefonumun şarjı yüzde ellide de olsa, yüzde seksende de olsa, yüzde otuzda da olsa ben akşam telefonu prize takarım. Sabah yüzde yüz dolu alırım kardeş. Benim kafam bu şekilde çalışıyor. Ha, bu durum pil sağlığına olumsuz etkiler mi, etkilemez mi? Orası tartışılır. Ben etkilemeyeceğini düşünmekteyim. Ve diğer konuları anlatmaya devam edelim. Telefonda dayanıklılık konusunda I P altmış sekiz eksik tutulmamış. Alüminyum çerçeve eksik tutulmamış. Yani hani F E modellerinde bir şeylerden eksiltilir ya. Hayır, bu telefonda neredeyse hiçbir şey eksik tutulmamış. Kameralara bakacak olduğumuzda ana kamera elli megapiksel, optik görüntü sabitlemesi var. Ee, üç x optik zoom yapan kamerası var. otuz x dijital zoom yapabiliyor. Yani telefonda yok yok. dört K otuz F P S, dört K altmış F P S ve dört K yüz yirmi F P S çekim modları bulunuyor. sekiz K'da çekebiliyor. Hadi sekiz K çekmeyelim. dört K yüz yirmi F P S video çekmesi zaten her şeye değiyor. Ayrıca bu telefonun ön kamerası da dört K video çekebiliyor. Yani bu telefona baktığınızda hani neden başka bir Samsung alayım veya neden başka bir telefonu alayım diye gerçekten düşünmüyor değilim. Acaba nereden kısmışlar diye araştırmaya devam ederken bağlantılara baktım. Orada da her şey var. Evet, günümüz teknolojisi olan Wi-Fi yedi yok ama Wi-Fi beşte de kalmamış. Wi-Fi altı E bulunmakta. Yani altı gigahertz hat, e, bağlantılarını sağlayabiliyor. Tabi burada sizin <laughs> evinizde Wi-Fi yedi mi var, Wi-Fi altı E mi var, yoksa halen eski nesil Wi-Fi mi kullanıyorsunuz? Bu tamamen sizin evinizdeki, iş yerinizdeki Wi-Fi bağlantısıyla alakalı. Ben şu anda evimi Wi-Fi yedi ile döşüyorum. Yakın zamanda bununla ilgili de bir video gelecek. Ama Wi-Fi altı E'de öyle çok da geri kalmış bir teknoloji değil. Wi-Fi yedinin birazcık yavaşı gibi düşünebilirsiniz. Eğer evinizde Wi-Fi altı E, modem, router gibi şeyler varsa Galaxy S yirmi dört F E sizlere bu konuda da inanılmaz bir şekilde yardımcı olacak bir telefon. Telefonun ağırlığına ve kalınlığına baktığımızda sekiz milimetrelik kalınlık kabul edilebilir. Ağırlık ise iki yüz on üç gramdı yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz gramın üzeri hani psikolojik sınırı aşmış gibi görünse de ekran dört nokta yedi inç, yani büyük bir ekrana telefonu satın aldığımızda bunu çok da kafaya takacağımızı kesinlikle düşünmüyorum. Telefonda stereo hoparlör eksik tutulmamış. Acaba nereden kısılmış diye bakmaya devam ediyorum ama bulamıyorum. Çünkü cihazda Samsung DeX var. U S B üç nokta iki Gen bir, yani eski ismiyle U S B üç sıfır beş giga, beş gigahertz hızında U S B bağlantısı var ve U S B kablosu aynı zamanda DisplayPort desteği de sunuyor. Bu sayede Samsung DeX sadece kablosuz olarak değil, kablolu olarak da kullanılabilir durumda. İşte kablosuz kullanımda da içerisinde bulunan Wi-Fi altı E'nin faydasını göreceğiz. Daha düşük gecikmeyle işlemlerimizi yapabilmiş olacağız. Hadi her şeyi bir kenara bırakalım. Acaba dedim Samsung bu telefonu güncelleme konusunda orta seviye telefonlarla mı bir tutuyor yoksa amiral gemisi telefonlarla mı bir tutuyor? Bu da çok önemliydi. Bir baktım ki yedi yıl. yedi yıl ana güncelleme, yedi yıl güvenlik güncellemesi. Yani yedi yıl boyunca tüm güncellemeleri alacak bir telefon. Eğer bu telefonu benim bu videoyu çektiğim tarih olan Ekim iki bin yirmi dört tarihinde veya işte bu tarihlerde satın alırsanız bu aylarda yedi yıl son güncellemeyi de aldığınızla beraber toplamda sekiz yıl güncel bir şekilde kullanabilirsiniz. Tabii ki bu dönemde piliniz yıpranacaktır. Ekran AMOLED olduğu için bir miktar renklerde solma olacaktır uzun vadede. Bunlar olağan şeyler, donanımsal şeyler. Hangi telefonu alırsanız alın bunlar görülecek şeyler. Ama yedi yıl güncelleme garantisi gerçekten şu anda çok iyi ve Samsung güncelleme konusunda bayağı hızlı davranıyor. Bunu şu anda da görmekteyiz. Hatta Samsung Apple'dan bile iyi, çünkü yeni güncellemelerini, yeni arayüzlerini ve arayüzdeki yeni özelliklerini güncellemelerle beraber daha düşük versiyonlu telefonlara bile veriyorlar. Mesela ben Galaxy A otuz dört'e gelen yeni güncelleme ile üst versiyonların kullandığı özellikleri kullanabiliyorum. Tabii ki performans bakımından birazcık geride kalıyorum ancak kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum. Yani paramın karşılığında bunu alıyorum. Bana bunu vermiş ve Samsung bana sadece güncelleme vereceğini söylemişti. Yeni arayüzün yeni özelliklerini sana vereceğim dememişti ama onu da verdi. S yirmi dört F E hem yüz yirmi sekiz hem de iki yüz elli altılık olarak satın alınabilir fiyatlarda duruyor. Peki rakipleri kafamızı karıştırıyor mu? Bunlara bir bakacak olduğumuzda Ben şu anda piyasada bulunabilir olarak Poco F altı Pro ve Honor iki yüz Pro modellerini gördüm. Bir de Xiaomi'nin on dört T modeli var. Ama ben on dört T modelini zaten çok beğenmemiştim. İşlemci bakımından Poco F altı, Poco X altı Pro'daki işlemciyi kullanmış. Yani on altı bin liralık telefondaki işlemci ile otuz bin liralık telefondaki işlemci birebir aynı. Bu beni zaten baştan offside'a düşürdü. Dolayısıyla Xiaomi on dört T benim radarımda yok. Ama hem Honor iki yüz Pro hem de Poco F altı Pro modelleri gerçekten burada kafa karıştırabiliyor. Mesela malzeme konusunda Poco F altı Pro burada lider. Ben Poco F altı Pro'yu kullandım. Malzeme konusunda çok iyi. Ekranın renk üretimi konusunda çok iyi. Ama işte yazılım güncellemesidir, işte U S B bağlantısının hızıdır, arayüz kalitesidir. Tabii ki bunlar da Samsung ile yarışamaz. Kamera kalitesi konusunda da Poco F altı Pro her ne kadar çok iyi olsa da ben çok beğenmiştim şahsen. Ama Samsung'un kamerasıyla, en azından bu modelde kullandığı kamerasıyla yarışabilecek bir yerde değil. Gelelim Honor iki yüz Pro modeline. Honor iki yüz Pro modeli aslına bakarsanız benim şahsen kendimin satın alabileceğim kadar iyi bir model. Ama orada da kafam karışıyor. Şimdi ben kendi şahsi bak-, baktığım kadarıyla, kendi aradığım özellikler bakımından U S B aktarım hızının yüksek olmasını istiyorum. Çünkü ben burada hem monitörüme görüntü veriyorum yer yer, hem de buradan bilgisayarıma veri aktarıyorum. Dolayısıyla U S B bağlantı hızı benim için çok önemli. Eğer sizin için de önemliyse Honor iki yüz Pro ve S yirmi dört F E arasındaki seçiminizde tabii ki Samsung'un artıda olduğunu göreceksiniz. Ama sizin bu konuda hiçbir tecrübeniz yok ve ilerleyen zamanda da olacağını düşünmüyorsanız o zaman bunu nötr bir özellik olarak sayabilirsiniz. İkinci konu ise malzeme konusunda karşımıza geliyor. Şimdi S yirmi dört F E'nin çerçevesi metal ön arka cam, Honor iki yüz Pro'nun çerçevesi plastik ön arka cam. Eğer benim gibi telefonları kılıfsız kullanan birisiyseniz yine S yirmi dört F E sizler için daha premium hissettirecektir. Ama ben telefonu zaten kılıfla kullanıyorum. Ayrıca kılıfsız kullansam bile çerçevenin plastik olmasından ziyade ön arka cam olması benim için önemli gibi şeyler düşünüyorsanız Honor iki yüz Pro'da satın alınabilir. Ama burada şunu da atlamamak lazım. Asıl olay şurada karşımıza geliyor. Honor iki yüz Pro'da benim gördüğüm kadarıyla iki yıllık güncelleme garantisi verilirken Samsung'da yedi yıllık güncelleme garantisi veriliyor. Tabii ki güncellemeler kafa karıştırıcı. Onun için ben apayrı bir video çekeceğim. Çünkü güncellemeler artık pazarlama stratejisi olarak karşımıza geliyor ve insanların algısıyla oynuyorlar. Yani o yüzden o konuya ayrıca değineceğim. Ama benim şu anda kıyasladığım telefonlar arasında markete gidip de telefon alacak olsam, kendim için alacak olsam S yirmi dört F E alırım. Ama mesela eşim telefon istiyor. Eşime bir telefon alacak olsam, hani istemiyor da Farz edelim istiyor. Eşime telefon alacak olsam Honor iki yüz Pro da satın alabilirim. S yirmi dört F E de satın alabilirim. Çünkü o zaten telefonu kılıfla kullanıyor. Zaten U S B veri aktarım hızıyla hiçbir işi alakası yok. Hatta çocuklarla falan uğraştığı için mesela o ne oluyor? Bazen telefonunu şarj etmeyi unutabiliyor. Telefon hızlı şarj olsun diye Honor iki yüz Pro'nun artı özelliğinden de faydalanabilir. Hızlı şarj demişken bu konunun altından bir kez daha geçmek istiyorum. Daha doğrusu altını çizmek istiyorum ya da parantez açmak istiyorum. Ne yapmak istediğimi ben de bilmiyorum galiba. Hızlı şarj kesinlikle ve kesinlikle önemli bir konu. Bu hayatınızda ne kadar etkiliyor buna bir bakın. Ama hızlı şarjdan daha önemli olan şey pilini ne kadar hızlı tüketiyor, buna bakmak lazım. Birçok videomda belirttim, birçok videomda söyledim. Xiaomi'lerdeki, Poco telefonlardaki, yani Xiaomi grubun içerisindeki telefonlarda beş bin miliamper pil yazsa da altı miliamper pil yazsa da ne yazarsa yazsın fark etmeksizin Xiaomi telefonlar ya hızlı pil tüketiyor ya da oradaki yazdıkları beş bin, altı bin, yedi bin artık neyse oradaki miliamper değerleri doğru değil. Hani ben bunu ölçemiyorum. Bir ölçüm cihazım yok. Ya da bir ölçüm cihazıyla bu ölçülebiliyor mu bunu da bilmiyorum. Nasıl yapılıyor? Ama bunların kesinlikle ve kesinlikle sıkıntılı olduğunu söyleyebilirim. Zira başka bir markanın, işte falanca bir markanın beş bin miliamperlik pilli telefonunu kullandığımdaki aldığım ekran açık süresi, bekleme modu vesaire ile Xiaomi markalı telefonlarda aldığım süreler aynı değil. Dolayısıyla Poco F altı Pro ile Samsung'un pilini kıyasladığınızda ya birinde beş bin var, birinde işte dört bin yedi yüz var diye düşünmeyin. Oradaki dört bin yedi yüz miliamperlik pil sizlere fazlasıyla yetecektir. Hele bir de telefonu gün içerisinde düşük güç modunda kullanırsanız değmeyin keyfine. Elbette ki anlatmayı unuttuğum, değinmeyi unuttuğum konular olmuş olabilir. Bunları bizlere yorumlar bölümünden ulaştırabilirsiniz. Ama ben otuz bin liralık bütçeye sahip olsam ve alabileceğim en dolu cihazı almak istiyor olsam giderim S yirmi dört F E modelini satın alırım. Uzun yıllar boyunca güncelleme garantisi, malzeme kalitesi, kamera kalitesi, yeterli büyüklükteki ekran bana hem oyun oynatır hem video düzenletir, her işi yapar. Samsung DeX özelliği ve U S B aktarım hızı, bak saymayla bitiremiyorum, saymayacağım. Açın G S M Arena'dan epeyden falan bakın, saymayacağım artık özellikleri çünkü say say bitmiyor. Ben bu telefonu okurken özelliklerini ya S yirmi dört Plus'ın bir tık kırpılmışı dedim. Hatta S yirmi dört neden alayım dedim ya da S yirmi dört Plus'ı bile almaya gerek yok gibi düşündüm. Tabii ki orada aralarında farklılıklar var ama aralarında on bin lira da farklılık var. Belki daha da fazla. O yüzden S yirmi dört Plus ile S yirmi dört F E'yi kıyaslamayacağım. Ama otuz bin lira bandındaki şimdilik en iyi telefonun S yirmi dört F E olduğunu söyleyebilirim. Videoyu kapatmadan önce de ufak bir detay geçmem gerekiyor. Bu videoda S yirmi dört F E ile kıyasladığımız telefonlar Poco F altı Pro ve Honor iki yüz Pro oldu. Ancak ilerleyen dönemlerde Xiaomi on dört T Pro, evet Xiaomi on dört T Pro modelinin fiyatı olur da düşer.
Bayağı düşer ve fiyatı S yirmi dört F E ile kafa kafaya giderse o zaman bu iki cihaz arasında ciddi bir şekilde düşünürüm. Acaba Xiaomi on dört T Pro satın alsam mı diye düşünürüm. Muhtemelen yine Samsung'dan yana tercihimi kullanırım ama o zaman kafam fazlasıyla karışır, özellikle işlemci gücünden dolayı. Ama bunun haricinde düz on dört T ile S yirmi dört F'yi kesinlikle kıyaslamaya gerek bile yok diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Sizler S yirmi dört F E ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum. İşte kutu içerisinden şarj aleti çıkmıyormuş, kılıf çıkmıyor. Artık bunları bir kenara bırakın. Hemen hemen hepimizin evinde bir dünya şarj aleti var. Tamam, şarj aletinin çıkmaması kötü bir konu. Şarj aletinin çıkmasını ben de isterim ama içerisinden sırf şarj aleti çıkmıyor veya içerisinde sırf hızlı şarj yok diye de koskoca telefonun bütün özelliklerini çöpe atıp da gidip başka telefonları mercek altına almam. Benim düşüncem buydu. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sizlerin de düşüncelerini yorumlarda bekliyorum. Kanala abone değilseniz abone olmaya özen gösterin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.